Herkese merhabalar. Bugün güzel bir etli yemeğimiz, bir kebap tarifiyle geldim. Şimdiye kadar biliyorsunuz memleketim olan Erzurum'a ait sizinle bazı tarifleri paylaştım. Bugün ise eşimin memleketi olan Ankara Kızılcahamam'a özgü Kızılcahamam testi kebabını yapacağım size. Bu geçen hafta Ankara'daydık biz. Kızılcahamam'dan aldığım testi kebabının testisi. Bakın alt kısmında şurada bir deliği var. Bunu kırmanıza gerek yok. Bu defalarca kullanılabilen bir testi. İçi de şey yapılmış, yani işlemlerden geçirilmiş. Şimdi bunun tarifine geçelim. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi 600-700 gram kadar parça etim var. Dana kuşbaşı bu. Tabii ki kuzu da kullanabilirsiniz. Öncelikle bu etimizi tuz, pul biber ve karabiber. Başka hiçbir baharat kullanmıyoruz. Bununla birlikte bir kaşık da salça ekleyerek ve bir iki kaşık da zeytinyağı ekleyeceğim ki daha iyi harmanlanmasını sağlasın. Güzelce bir karıştırıyoruz, yoğuruyoruz. Salçayı da koyalım. Şöyle bir iki yemek kaşığı da zeytinyağı yeterli oldu. Hadi şimdi güzelce bir kaşıkla da yoğurabilirsiniz ama elle yoğurmak daha eğlenceli geliyor bana. Hem de her tarafı güzelce yoğruluyor. Evet, şimdi sebze katacağım. Sebze olarak sadece soğan, sarımsak ve biber katacağım. Yeşil biber katacağım. Bunun orijinal tarifinde soğan olarak arpacık soğan kullanılıyor ama bugün pazara da uğradım ve arpacık soğan bulamadım. O yüzden ben de normal soğanı oldukça iri bir şekilde doğradım ve bunu da kullanacağım. Şimdi etim biraz yağsız bir et. O yüzden içine tereyağı da ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bakın soğanları şöyle çok iri iri doğradım. Biberler yine öyle, sarımsaklar yine öyle. Şimdi bunu da döküyorum, karıştırıyorum. Yapılışı gerçekten çok pratik bir yemek. Hemen 2 dakikada tencereye alıyorsunuz bunu. Ama güzel, farklı bir yemek. Şimdi göstereceğim bütün detaylarını. Evet, bütün hepsi karıştıktan sonra şöyle tepsimi ıslatmıştım. Suyla karıştırmıştım. Şimdi bunun içine bu eti ve sebzeleri dolduruyorum. Şöyle orta aşamaya geldiğimde dediğim gibi etim biraz yağsız bir et. İçine şöyle birazcık şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve kalan kısmı da ekliyorum. Bu fırına girmeyecek, ocak üstünde pişecek bu yemek. Şimdi bana bir müsaade ederseniz ellerimi yıkayayım. Diğer aşamaları size göstereyim. Şimdi bunun içine su falan koymuyoruz. Şöyle biraz derince bir tencere alıyoruz. Bakın böyle yemeklik pilav tenceresinden daha derin olan bir tencere. Üzerine kapatıyoruz ve ikisini birlikte ters çeviriyoruz.
İşte bu şekilde. Şimdi bunun içine sıcak su koyacağım ve ocağımıza alacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi burada bir püf noktası vereceğim size. Şöyle bakın, tencerenin yarısından çoğuna gelecek kadar suyu doldurun. Biz bu piştikten sonra kalan suyuna testiyi hiç kaldırmadan pilav demleyeceğiz. Bu arada kameramda buğulandı. Çok güzel. Şimdi buradaki püf noktası nedir? Bakın, elimde büyük bir parça parça et var. Bunu suya direkt atıyorum. Bu bizim kontrol etimiz olacak. Çünkü eğer suyun içinde bu et piştiyse bunun içindeki et de pişmiş demektir. Şimdi bunu ocağa alıyorum. İyice kaynayacak. Kaynadıktan sonra çok kısa değil de orta ateşe alın ve o dışındaki et pişene kadar pişirin. Yalnız kapağı olmayacağı için suyu buharlaşacaktır. Mutlaka ara ara su kontrolü yapın. Özellikle pirinci, pilavı demleyeceğimiz zaman su kontrolünü tekrardan yaparız. Evet, şimdi bu ocağa gidiyor. Piştikten sonra görüşeceğiz. 1 saat 15 dakikadır ben etimizi bu şekilde güveçte pişiriyorum. Bakın şöyle yaklaştırayım sizin daha iyi görmeniz için. Su seviyesi neredeyse yarıya indi. İzini anlıyorsunuz oradan. İçindeki et parçasını da kontrol ettim ve piştiğini gördüm. Şimdi de içine pirincini salma zamanı geldi. Birazcık tuz ekleyeceğim ben burada. Hani pilavımız da tuzsuz olmasın diye. Çok fazla değil çünkü etin suyu da tuzu da bunun içine inmiş vaziyettedir. Şimdi ben böyle yaklaşık 2,5-3 su bardağı pirinci yıkadım. Ve bu tencerede testinin kenarlarına eşit bir şekilde yıkayıp süzdüğüm pirincimi atıyorum. Şimdi burada pişen pilavımızın rengi biraz böyle sarımtırak kahverengiye yakın olacak. Çünkü etin suyu salçalı bir su olarak bunun içine geçti. Yine altını açık olarak bırakacağız, ağzını açık olarak bırakacağız. Bu sefer kaynamaya başlayınca tekrar pirinç koyduktan sonra kısık ateşte güzelce pirincimiz demlenene kadar bekliyoruz. Eğer daha geniş bir tencere kullanırsanız daha güzel olur, daha rahat olur ama hem geniş hem derin bir tencerem yoktu. Ben o yüzden derin tencereyi tercih ettim. Ki biraz daha suyu bol olsun, kebabım daha iyi pişsin diye böyle istedim. Ama bu da pilavı demleme yönünde biraz zorluk çıkarabilir sizler için. Evet, pirincimiz de suyunu çekti. Şimdi yavaşça testimizi kaldırıyoruz. Oldukça sıcak. Umarım ilk denemede sıkıntısız halledebiliriz. Evet. Testimizin içini tamamen boşalttık. Of, mis gibi pişmiş. Gerçekten harika bir görüntü. Şimdi etlerimizi şöyle hafifçe pilavımızın üzerine yayalım.
Ve kapağını kapatıp böyle bir 5 dakika hem iyice dinlenmesini hem de birazcık soğumasını bekleyelim. Ondan sonra yemeğimiz servise hazırdır. Umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz. Yani bu testi zaten çok pahalı bir şey değil. Ben 20 liraya aldım. Bulursanız mutlaka edinin. Böyle güzel davet yemeği tadında bir yemek oldu. Kokusu zaten muhteşem, anlatamam. Yapımını da gördünüz. Gerçekten çok pratik, çok kolay. Hani pişme süresi biraz uzun sürüyor ama zaten o esnada da başında durmanıza gerek yok. Altını kısıp istediğiniz işinize bakabilirsiniz. Efendim görüşürüz. Allah'a emanet olun.